Merhaba arkadaşlar, evrenin çeşitli dönemlerine ait fosillerden bahsetsek. Mesela fosil galaksiler. İşte bu karşınızda. Bilim insanları ona kozmik fosil diyor. Çünkü bu galaksi tam yedi milyar yıldır neredeyse hiç değişmeden koca bir evren fırtınasının ortasında tek başına kalmayı başarmış. Peki bu kozmik fosili nasıl bulduk? Dünyanın en güçlü teleskoplarından biriyle ona yakından bak. En tuhafı da ne biliyor musunuz? Milyarlarca yıldır tek bir yeni yıldız bile üretmemiş. Sanki evrenin ilk zamanlarında hızla oluşmuş, sonra derin bir uykuya dalmış gibi. Aslında buna benzer başka galaksiler de var ama bu yeni keşif hem çok daha uzakta hem de çok daha eski. Evrenin ilk büyük galaksilerinin nasıl olduğunu anlamak için bize inanılmaz bir ipucu veriyor. Evrenin sırlarını çözmeye bir adım daha yakınız.
Kim bilir, belki de evrenimizin yaratıcısı evrenin sırlarının yeni kapılarını açıyor bize. Ya sizce?